Koç olmak istedim çünkü insanların kalbine dokunmak muazzam bir duygu. Bunu hissetmek, önce kendine iyi gelmek, sonra da başkalarına iyi gelmek. Bunun için koç olmak istedim.
Koç olmak istedim çünkü önce e, kendi gücümü keşfetmek, kendimi bulmak istedim ve bu gücü e, ve bu nefesin insanlara kattığı özgürlük hissini e, insanlara değip dokunarak hissettirmek istedim.
E, Koç olmak istedim çünkü e, son katıldığım yani bireysel kampımda e, Neslihan Hoca son dakika bir işte karşılıklı çalışma yaptırdı ve ilk defa e, hani koç gibi e, İpek'le birlikte yaptığımız e, seansta koç gibi destek olabildiğimiz bir noktadaydık. Orada şeyi hissettim. E, bir insanın kalbine dokunmak çok özel ve güzel bir şeymiş. E, yani yıllardır e, farklı sektörlerde farklı işler yaptım. Ama ilişkilerimin bir tık yüzeysel olduğunu fark ettim. O yüzden inanılmaz müthiş bir his ile çıktım o gün kapıdan ve dedim ki ben buna devam etmek istiyorum. E, ve koç olma yolunda ilk başlangıcım bu.
E, açıkçası bir beklentim yoktu. Yeni bir şeyler öğrenmek istiyordum. Çok da fazla e, beklentimin olmamasına rağmen aslında kendimde yok zannettiğim şeylerin ortaya çıktığını gördüm. Ee, insanın kendine çok fazla güvenmemesi <laughs> gerekiyormuş kendisiyle ilgili. Çünkü hepimizin kendi içinde çok derinlerde sakladığı maalesef ki e, yaraları var. Onlarla yüzleştim ve bundan da çok memnunum.
Ben Nefes'le yeni tanıştım ve tanıştığım anda koç olmaya karar verdim. Ee, çünkü bana inanılmaz iyi geldi ve bunu etrafındaki insanlara da yayıp onlara öğretmek ve deneyimletmek adına böyle bir karar aldım.